Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölüm setinden eğlenceli bir video geldi. Eda ve Deniz'in kamera arkası eğlenceli anlarını sizlerle paylaşıyorum. Küçük bir video olsa da ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Dün akşam Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölümü yayınlandı. otuzuncu bölümü nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben. Çok da kötü olmadı. En azından Eda ve Serkan arasında bir şeyler oldu. Ama gördüğünüz fotolar, yani Eda ve Serkan'ın birbirine olan gülümsemeleri ve Eda'nın hayal ürünüymüş. Ama otuz birinci bölümde eminim güzel bir şeyler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.